Merhabalar sevgili seyirciler. Muğla Ortaca'dan kaldığımız yerden sorularımıza, cevaplarımıza devam ediyoruz. Şu an Ecem Ekmek'in misafiriyiz. Aslında Ecem Ekmek denildiği zaman bizleri yanlış anlamanızı istemem. Çünkü o kadar güzel çeşitli ekmeklerimiz var ki şimdi zaten ustamızdan, işin bilir kişisinden öğrenmiş olacağız bunların hepsinin detaylarını. Nurgül Hanım, programımıza öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kendinizi, şahsınızı kısaca bir tanıtalım izleyicilerimize. Sonrasında ben merak ettiklerimi bir sormuş olayım size.
Ben Nurgül Yılmaz. 11 sene önce Ortaca'ya geldik. Normalde kara kılçık ve siyez ekmeğini Ortaca'ya
En çok burada popüler olanlar bunlar olmuş oluyor herhalde ki glutenden en çok çekenlerden birisi benim. Bunun da farkında değildim bu arada ama ben bir ekmek canavarıyım. Herhangi bir şeyi ekmeksiz asla yemiyorum. Yedikten sonra direkt karnım çıkıyor. Bu da beni çok rahatsız ediyor. Ne kadar yememden kesersem keseyim bu arada asla ben bir incelme kendimde görmedim. Şimdi bunun gerçekten ona faydası var mı? Ben onu öğrenmek istiyorum.
Tabii ki normalde %80 glutensiz ata tohumu.
Tohumlar da sizde.
Genetiği tabii ki genetiği oynanmamış 3 çeşit zaten buğdayımız var. Biri kara kılçık, biri siyez, bir de kavulca unu. O şu anda tabii ki farklı.
Tadı da farklı.
Yediğiniz zaman karnınızda bir şişlik oluşmuyor, insüliniz yükselmiyor. Tok tuttuğu için tabii ki insülin yükselmiyor, kilo almıyorsun. Bilinçli insanlarımız artık gitgide bilinçliler. Çok ekmek yiyip karın doyurmak değil amaç, az ekmek yiyip bilinçli <laughs> tüketim yapmak. Yani o yüzden kara kılçık ve siyez inanılmaz ve glutensiz kurabiyeler yapıyorum.
Onları da mı siz şahsınız mı yapıyor yani burada?
Tabii ben kendim yapıyorum. Nohut unuyla, tabii ki mercimek unuyla, kara buğday unuyla sıfır.
Hepsi, onlar da glutensiz. Tatta fark oluyor mu?
Yani sıfır glutensiz muhakkak farkı var ama onu o şekilde düşünmeyeceksin sağlık açısından. Kara buğday ekmeği sıfır glutensiz mesela o da. O da aynı şekilde çok rahatsız olan çölyak hastalarımız.
Peki ekmek çeşitlerimizi öğrenebilir miyim? Yani sadece bu iki çeşidimiz yok burada bu arada. Her kitleye de hitap etmiş oluyoruz. Hepsini öğrenmiş olalım sizlerden.
Biz genelde ekşi maya üzerine, hani sağlıklı ekmekler üzerine üretim yapıyoruz. İlk ekşi maya tam buğday ekmeği biz getirdik. Bu normal hamurdan, biz bütün ekşi mayaları hamurdan üreterek yapıyor. Babam usta zaten 65 yılından beri.
Selamlarımızı iletelim buradan da babanıza.
Evet. Doğal ekmek bayatladıkça güzelleşiyor. Artı mısır ekmeğimiz %80 glutensiz mısır ekmeğimiz var, ekşi mayalı.
Çok güzel.
Ekşi mayalı tam çavdar. Karışım yok kesinlikle içinde. Beyaz un karışımı yok. Genelde karışım koyuyorlar içine. Bu da hiçbir fayda etmiyor. Çavdar ekmeğinden hariç kara kılçık ekmeğimiz var, siyez ekmeğimiz var. 5 çeşit ekşi maya ekmeğimiz var.
Siyez de çok öneriliyor zaten. Onu ben duydum. Kulaktan dolma bir bilgi benimki ama diyet içinde.
Atalarımız ağzının tadını biliyormuş diyelim. Çünkü ata tohumu bunlar. Yiyen zaten anlıyor ekmeğin doğal olup olmadığını.
Teşekküre geliyorlar. Diyorlar ki gerçekten iyi ki dediğim gibi.
Bu önemli ama müşteri memnuniyeti bence her şeydir bu arada.
Aynen. İşini düzgün yaparsan, kaliteli yaparsan müşteri nerede olursa sizi gelir bulur muhakkak öyle.
Sizi buradan da bulacaklarını düşünüyorum bu arada. Çünkü aslında dediğimiz gibi hem şişkinliğimiz önlenmiş oluyor aslında gluteni bir bırakabilirsem. Kendim için söylüyorum bu arada bunu. Sağlığımız açısından her şekilde çok faydalı olmuş oluyor. Peki şunu sormak istiyorum. Hijyen konusunda bizler nelere dikkat ediyoruz Ecem Ekmek ailesi olarak?
Biz de zaten eleman çalışmadığı için kendimiz üretiyoruz.
Aile şirketi.
Normal, evet o şekilde. Normal bütün hijyenlere dikkat ederek, eldivenlerimizi giyerek, ben eldivensiz hayatta ne kurabiye yoğururum, babam da desen aynı ekmeğini yapmaz. Bütün hijyen şartlarına uygun şekilde üretiyoruz. Müşterilerimiz de biliyor zaten bunu, görüyor. Göz önündeyiz. Gizli saklı bir şey yapmıyoruz. O yüzden bizi tercih ediyorlar. Tek elden çıktığı için. Markette mesela almaya kalksan bir ekmeği falan kaç kişi elliyor?
Yani.
Bilinmiyor. O yüzden.
Bu arada şunu da söylemiştik röportaj öncesinde, sizler de bunu duymuş olun. Örneğin 5-6 kişi yaşayan bir aile 5-6 tane ya da 4-5 tane ekmek alıyorsa bu ekmeklerden bir tane alarak gerçekten doyabiliyormuşsunuz. Çünkü bir dilimiyle aslında insan doyduğunu hissedebiliyor.
Neden? Çünkü diğer ekmek, beyaz ekmekte gluten var. Yiyorsun, 2 saat sonra geri acıkıyorsun. Dolayısıyla fazla ekmek yiyorsun. O da ne yapıyor? Kilo yapıyor, şekerini yükseltiyor insanın.
Çok üzüldüm şu an gerçekten kendi adıma.
Bu ekmekleri yediğiniz zaman normalde hem tok tutuyor, hem insülini yükseltmiyor, hem kilo verdiriyor çok sık yemediğin için. İşte yani o yüzden hep söylüyorum bu ekmekleri tüketin diye. Kimini ikna ediyorum alıyor, hakikaten ya diyor, doğruymuş diyor ya. İyi ki varsınız diyorlar, gidiyorlar öyle.
Peki size şunu da sormak istiyorum. Sadece Muğla'da yaşayan insanlarımız mı sizden bu şekilde faydalanabiliyor, yoksa mesela örnek veriyorum ben Rize'den, Sivas'tan, İzmir'den, İstanbul'dan sipariş versem bize bu ekmekleri gönderebilir misiniz?
Normalde zaten burada yiyip de Bodrum'a gidip Ankara'ya, İstanbul'a gidenler tekrardan istiyorlar. Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderiyoruz, gönderim yapıyoruz.
Kuryemiz de var, harika o zaman. Şunu da sormuş olalım. Şimdi sipariş vermek isteyecekler. Burada yaşayan insanlarımız da burada gelip zaten yerinde lezzetin tadına bakıp sonrasında bağımlı olacaklar. İnanıyorum da sizlerin sosyal medya hesapları nelerdir? Sizlere nereden ulaşabilirler ve açık adresimiz nedir?
Ecem Ekmek Ortaca Instagram sayfamız. Ecem Ekmek Ortaca 48 diye geçiyor hatta. Orada zaten yaptığım ürünleri atıyorum.
Çok güzel.
Altına da açıklamalı olarak yazıyorum ekmeklerin mesela faydalarını. Ne içer, glutensiz mi değil mi?
Hepsinin ayrı faydası.
Hepsi ayrı ayrı atıyorum. Oradan bakabilirler.
Çok güzel.
Öyle.
Adresimiz nedir peki? Nasıl ulaşacağız biz buraya gelmek istersek, almak istersek?
Beşköprü Mahallesi, Cengiz Topel Caddesi, No 140 bölü A, Ortaca, Muğla.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi ekran başında bizleri izleyen izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa ben de sizlerden onu alayım. Davetsiz misafir ekibi olarak iletmiş olayım kendilerine.
Sağlığını düşünenler, hani çok ekmek yemiyorum, yemeyeceğim deyip de sağlıklı bir şekilde beslenmek isteyenler Ecem Ekmek Ortaca'ya buyursunlar, gelsinler.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Gerçekten çok da güler yüzlüsünüz. Çok sevindim sizlerle tanıştığıma efendim. Evet, sizlere de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sağlığınıza önem gösteriyorsanız ama bir yandan da ben ekmekten de vazgeçemiyorum diyorsanız ikisini aynı anda yürütebileceğiniz bir yerleri sizin için bizler de bulmuş olduk. Burada hem ekmeğinizi yiyip aynı zamanda karnınızı da doyurabiliyorsunuz. Şeker hastasıysanız ya da kilo alabiliyorsanız ekmek sayesinde bunlara da burada bir son vermiş oluyoruz efendim. Buraya bekliyoruz biz de sizleri. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.